İzmir'in yakından tanıdığı bir isim Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU, CHP'den İzmir Milletvekili aday adayı ve oldukça da iddialı. Haber 35 mikrofonlarına hedeflerini anlattı Rodoplu. İzmir'den aday olacağını açıklayan Kemal Kılıçdaroğlu'na da bir teklifte bulundu.
Acil tıp konusunda deneyimli bir hekim olarak, afet tıbbı uzmanı, masterlı bir hekim olarak ülkeme, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, insanlarımıza verebileceklerim ve katkılarım olacağına inanıyorum.
Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU bu sözlerle anlattı neden siyasette var olmak istediğini ve Ankara yarışında ben de varım dedi. CHP'den İzmir Milletvekili aday adayı olan Rodoplu, 29 Mart'ta gerçekleştirilecek ön seçimle ilgili düşüncelerini paylaştı.
Tabii ki ben olayım istiyorum. Kendime güveniyorum. Heyecanım var, enerjim var, sağlığım yerinde. Ancak 29 Mart akşamı kim çıkıyorsa Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı olarak onu da sırtımda, başımın üstünde taşıyacağıma dair de sizin huzurlarınızda söz veriyorum.
Oldukça heyecanlı ve istekli olan Rodoplu'nun seçildiği takdirde yapacağı ilk iş bakın ne?
Mazbatamı aldığım andan itibaren ilk işim, ki herkese de söz veriyorum, ayrıca söz de verdiriyorum. Bütün örgütü toplayarak Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidiyoruz. Atatürk adını kaldırdılar oradan. Beraberce gidiyoruz. Dilekçe, başvuru, bütün kanalları sonuna kadar zorlayıp ben de başlarında, yanlarında, arkalarında tekrar o adı oraya koyuyoruz, asıyoruz, çakıyoruz.
Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun İzmir'den adaylığını da değerlendiren Rodoplu, Genel Başkan'a bir de teklifte bulundu.
Ben çok sevinçliyim. Ben Çiğli'de oturuyorum, Sasalı'da, Kuş Cenneti sitesinde. Evimiz sonuna kadar açık. Kızım Zeynep, oğlum Ali Özgür ve eşim İlknur'un da onayını aldım bu sabah. Biz genel başkanımıza evimizi açıyoruz. Buyursun gelsin, kendisine ve eşi hanımefendiye bir odamızı verebiliriz. Ve ön seçim hazırlıkları boyunca da kendisine şoförlük, yardımcılık yapmaya da hazırım.